Jale, bak bir şey dediğim yok. Beni yanlış anlama. Afiyet olsun, şeker bal olsun. Canım falan çektiğinden değil de... Yani daha Ramazan'ın bu birinci gününde oruç yemeler nereden çıkıyor lan Jale? Lan bir gören olsa ne der lan? Bu kızın babası kimmiş, sevgilisi neciymiş demezler mi lan? Neden bu oruç tutulmuyor? Neden göz göre göre yeniliyor?
Hastayım Korkut.
Hasta mısın?
Öf, söyletme beni Korkut. Hastayım.
Ne zaman öğrendin lan Jale?
Dün Korkut.
Lan ne oluyor lan bu ailenin fertlerine? Teker teker hasta mı oluyorlar lan?
Evet Korkut. Sırayla.
Ben sensiz ne yaparım lan Jale? Sana bir şey olursa ben de yaşayamam. Ölürüm, anlıyor musun? Ölürüm. Benim için Jale'siz bir hayat yok ki. Jale yoksa ben de yokum. O ölürse ben de ölürüm. O hastaysa ben de hastayım. Hasta mı olayım lan Jale?
Öf Korkut. Sen olamazsın. Kadınlar olur. O zaman da oruç tutmaz.
Bıdı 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 bıdı. Meseleyi yarım yamalak anlatıyorsun. Yüreğime mi indireceksin?
Ne bağırıyorsun Korkut? Böyle bağırınca seni hiç sevmiyorum.
Ben seni çok seviyorum lan Jale. Ben seni kendimden çok seviyorum lan Jale. Dünyalardan, aylardan çok seviyorum lan Jale. Sen benim her şeyimsin lan. <laughs>
Hastayım Korkut. Ama sana hastayım.
Ulan, ulan orucumu mu bozduracaksın lan sen bana? Hey! Vallahi yerim seni, yerim seni. <laughs>